4 Haziran 2023 Kamala Beach'ten herkese selamlar, saygılar, sevgiler arkadaşlar. Sizleri Kamala Beach'e getirdim. Kamala Beach, Patong'a yaklaşık bir 15 dakika bir mesafesi var. Çok uzak değil. Eğer yüzmek isterseniz, denize gitmek isterseniz Patong sahilini, Patong Beach'i tavsiye etmiyorum. En yakın beachlere gidebilirsiniz. Kamala Beach bunlardan bir tanesi. Hazırsanız hep beraber gidelim bakalım. Kamala Beach'e girerken hemen bizi böyle bir köprü karşılıyor. Burada denizden gelen su bir şekilde böyle devri daim oluyor ve başka tarafa gidiyor arkadaşlar. Olmazsa olmazlar zaten masajlar Tayland'da. Masajlar bir başka. Okay, finish. You happy? Good. Evet, Tayland masajı olmazsa olmaz. Eğer gelirseniz burada zaten her gün masaj yaptırın arkadaşlar. Ayak masajı, yağlı masaj, Thai masajı muhakkak yaptırın. Evet, 4 Haziran dedik. Aslında muson yağmurları zamanı. Havayı da güzel buldum ve sizleri de buraya getirdim. Faranglar yani turistler güneşleniyorlar. Atla gezenler var. Deniz dalgalı ama bir o kadar da kendini aşık ediyor arkadaşlar. Evet, kum pamuk gibi, gerçekten bir tane taş göremezsiniz. Ve açık deniz. Burada da ortalama 100 bahta şezlong kiralayıp burada da takılabilirsiniz ayrıca. Evet, dikkat ederseniz her tarafta şu an kırmızı bayraklar var. Bunun sebebi de havanın kötü olması. Yani gel git oluyor arkadaşlar. O yüzden de aslında pek tercih ettirmiyorlar bu mevsimde yüzmeyi.
Kamala Beach'in hemen arka tarafında böyle bir yol var. Burada da Hello, hi, how are you?
Very good, very good.
Good, Sabadi?
Sabai, sabai, you.
Yeah, good. How is business?
Ça va, ça va?
Sabah, sabah.
Ça c'est bien?
But you, where are you from?
Ah, parlez, parlez français.
Well, France.
Yeah, c'était bien.
Originally, where are you from?
Parlez français.
France, come on.
Come on.
Come on.
C'est bien.
Sevilla.
Ah.
<laughs> Okay.
<laughs> Petit bout, petit bout, parlez français, petit bout là.
<laughs> Bye bye.
Bye bye. Bye bye, mon ami.
Bye bye.
See you à demain.
Evet, çalışanlar mutlu. Çalışanlar mutlu arkadaşlar. Hava şartlarından ve geleneklerinden zaten mutlu olmayı biliyorlar. Burada da hemen bir otel var. Burada havuzu var. Burada da konaklama yapabiliyorsunuz. Evet, buradaki restoranda arkadaşlar Some Cream Restaurant by the Sea. Burada da hem kahvaltı hem de lunch hem de akşam yemeği alabilirsiniz. Böyle bir yer. Ufaktan size bir menüleri tanıtayım. Ortalama fiyatlar hakkında bilgi vereyim. Pizza arkadaşlar 300 baht'la 400 baht arası değişiyor. Kokteyller de 180 baht'la 200 baht arası değişiyor arkadaşlar. Starterlar 140 baht, bruschetta, garlic bread 140 baht, salatalar da 250 baht arası. Eğer balık tercih ederseniz onlar da 400 baht'la 800 baht arası fiyatlar. Eğer sörf yapmak istiyorsanız burası da ideal noktalardan bir tanesi. Çünkü çok dalga oluyor açık olduğu için. Burada da rahatlıkla sörf yapabilirsiniz. Havuzu tercih edenler otelin burada takılıyorlar. Hava çok güzel aslında. Hafiften de rüzgar esiyor. İdeal bir hava sıcaklığı var şu an. Yes, you can, you can. <laughs> Tabii ki buranın en güzel tadını bebeler çıkartıyor. En güzel onlar eğleniyorlar arkadaşlar. Burada da farklı farklı konaklama yerleri var. Eğer sakinlik, deniz kenarı isterseniz Kamala tarafında buradaki pansiyonlardan, buradaki hostellerden yararlanabilirsiniz. Hello, hi. Sawadee krap.
Good. Restaurant, you work restaurant? Ha, restaurant. Abla restoranda çalışıyormuş. İsterseniz bir de fiyatlara şöyle bakalım buranın nasılmış fiyatları. Evet, Tayland yemekleri Tom Yum Seafood demiş 250 baht'a. Onun haricinde Stir Fried Garlic Pepper 200 baht arkadaşlar. Stir Fried Oyster Sauce 200 baht. Yani fiyatlar burada da uygun Tayland'ın geneline göre. Kamala'da çok tercih edilen bir bölge. Neden mi? Çünkü Patong'dan daha sakin ve daha nezih. O gürültüyü kaldıramayanlar Kamala'da kalıyorlar. Kamala'daki potansiyel de bayağı fazla arkadaşlar o yüzden. Abi hanımını bekliyor. Hanımı da kim bilir nerededir bilmez. Evet arkadaşlar, böyle burada da tavuk pişiriyorlar. Doğal böyle mangal ateşinde. Keyif bu arkadaşlar da işlerini bilen arkadaşlardan. Tabii ki burada da masaj da var. Her yerde olduğu gibi masaj da kaçmaz. Sawadee. <laughs> Hem selam veriyorsun hem de yüzünü kapatıyorsun. Ablacığım seni çözemedim. Vay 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 vay. Arkadaşlar Algida atak yapmış. Böyle bir dondurma arabası. Mükemmel bir dizayn. İlk defa görüyorum. Çok güzel bir kaplama yapmışlar. Hemen şöyle motoru göstereyim. Hello. Hi. Sawadee. How much?
Yes, different price.
Yeah, almond. How much?
Almond, almond, almond. This one,
Yes, this one.
75 baht.
25 baht.
Yes.
Evet. Hava sıcak.
How many you want?
One please.
Only one.
En favori Magnum'un arkadaşlar bademlisi benim favorim. 25 baht dedi. Hemen çıkartalım. Abiye şöyle 40 baht yapıştıralım.
25 baht, yeah? I take one.
Yeah.
Oh, she said 20. Oh, she said 25 baht. She said 25 baht. Arkadaşlar 25 baht dedi ama tabii burada 65 bahtmış. Hemen abiden sorry sorry diyoruz. Şöyle takviye yapıyoruz.
Okay.
Okay. Okay. Kapın kap. Evet, 60 baht'a abi bize verdi. Thank you. I speak English, yeah? Oh, thank you. Evet arkadaşlar, hava sıcaklığı bu zamanlarda biraz daha fazla oluyor. Tabii yağmur sezonu nemi de getirdiği için havalar biraz daha sıcak ve nemli oluyor. Yani Tayland'da yaz kış yok. Sadece muson yağmurları var. Muson yağmurlarında da 5-6 ay boyunca böyle güneşli günleri görmek çok nadir. Hava sıcaklığı hep aynı. Arkadaşlar Kamala Beach'te çok büyük, uzunlamasına çok büyük bir alana sahip, kilometrelerce sahili var. Yani bir baştan bir başa yürümeye kalkarsanız yaklaşık bir yarım saatinizi alır. Buradaki masaj fiyatlarını da size ileteyim arkadaşlar. Thai masajı 300 baht, oil masaj 300 baht, foot masaj 300 baht. Yani Patong'a göre daha uygun arkadaşlar. Biraz daha hesaplı. Nerede okulu ekmişler, sınavı ekmişler, motorla takılıyorlar böyle. Taylandlı gençler. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldo, Ronaldo. At bir pas bakalım. At bakalım bir pas. At bakalım bir pas, gönder. Yeah, come on, at. Hadi. Attı. <laughs> Sorry. Sorry bro. Hadi bakalım, yakalayın. Kaleye geçin ikiniz. Hazır mısınız? Geliyor.
Oh, kafadan vurduk. Sorry, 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 sorry. You okay? <laughs> Bye bye. Give me five. Give me five. Aa, çok hızlı vurdu. Oh, bye bye. Çocuk olmak, çocuk olmak tabii ki farklı. Çocukları sevindirmek daha farklı bence. Hello Miguel.
Hello, my friend.
How are you? Good?
You okay?
Yes. Evet arkadaşlar, Miguel'le karşılaştık. Miguel de Portekizli ve benim komşum arkadaşlar. Ve burada da tesadüfen karşılaştık. Where are you going, Miguel? Good.
Okay, okay.
Travel. Okay.
Go. Go over there.
Over there, over there. Okay.
Okay, then.
Okay, bye bye. Have a nice time.
See you.
Miguel de takılıyor, takılıyor. Ne yapsın? Tek başına kalıyor arkadaşlar. Portekizli. Yakında da Portekiz'i ziyarete gidecekmiş. 4 ay buralarda yokmuş kendisi de. Tabii ki burada da ilginç hediyeler almak isterseniz, doğal hediyeler almak isterseniz burada ufak marketleri böyle görebilirsiniz. Hello, hi, Sawadee krap. Can I show? Evet arkadaşlar, farklı farklı figürler ahşaptan yapılmış. Fil burada takılıyor. Baby fil burada mamasını içiyor arkadaşlar. Yavru filler tabii Tayland'ın simgesi. Olmazsa olmaz. Şöyle zürafa lamba. Eğer izlediyseniz geçen bölümde biz de bundan almıştık. Gayet güzel. Fiyatı da 1000 baht civarı falan almıştık arkadaşlar. Evet. Değişik değişik ürünler var burada. Ahşaptan yapılmış maskeler, tablolar, magnetler olmazsa olmaz. Çantalar var burada. Kolyeler gayet güzel. Thank you. Bye bye.
บายบายค่ะ
Million thoughts are spinning around in my head. My pulse holds it down, 'cause I'm almost there. Now I see you through the window and I'm walking on it. But I won't let you know. And I know how it goes. It's supposed to feel incredible. It's too bad you had to leave. Please come back now, baby, where were we?
Such a change in the life. Got the memory.
Evet, biraz önce gördüğümüz ahşapları Sawadee Krap. Hello, how are you? Good. You remember we buy light, very good light before. Evet, abi de bu ahşapları el emeğiyle sizlere yapıyor ki buradan Tayland'dan hediye götürün sevdiklerinize diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kamala Beach'ten çıktık. Size de Kamala Beach girişindeki Tayland yemeklerini göstermek istiyorum. Burada da aç kalmazsınız. Evet arkadaşlar, krepler var burada, tatlılar var, pankekler var ve meyve suları, shake'ler var. Ortalama bir coconut isterseniz burada 50 baht, koskocaman karpuz gibi coconut alabilirsiniz. Hediyelik eşyalar burada. Burada da farklı bir restoran var. Kıyafetler. Tabi burası akşam da açık oluyor. Eğer akşam da gelirseniz buradaki lezzetlerden tadabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. En azından Kamala Beach'i göstermeye çalıştım sizlere. Eğer Tayland'a gelirseniz, Phuket'e gelirseniz belki burayı ilginç bulup buraya gelirsiniz diye düşünüyorum. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Ha, bu arada yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me.